Hakikaten bu hikayeyi bir yerde anlatmak istiyordum, güzel oldu. Baristatus hikayesi üç iki bir kayıt. sekizinci seride Baristatus'ta Tim Wendelboe'nin Karagoto'suyla karşınızdayız. E, Tim'le bizim yollarımız Şubat ayında, iki Şubat sıfır iki sıfır iki iki bin yirmi ikide Oslo'daki Espresso Barı'nda kesişti aslında. Ben orada e, Tim'le görüşürüz niyetiyle de gitmemiştim. Ama o gün e, ilk indiğim gün bir kahve içmek için gittiğimde e, Tim de orada yeni bahçesinden hasat ettiği kahvelerin tadımlarını yapıyordu. Çok ufak bir tadım alanı var. Gidenler bilirler veya internette görmüş olabilirsiniz. Biz de videolarını, fotoğraflarını sosyal medyada paylaştık. Gerçekten küçük, daha önceden bir berber salonu olan yeri daha sonrasında çok güzel bir espresso barına dönüştürmüşler. Ve orada e, ufak da bir tadım alanı var. Daha önceden kavurmaları yaptıkları, paketlemeleri yaptıkları alanı kavurmahaneyi başka yere taşıyınca hem oturma salonuna dönüştürmüşler hem e, cam kapının ardında da güzel bir tadım alanı var. Ben o gün e, bir kahve sipariş ettim, oturdum. E, Tim içeride tadım yapıyordu. Yanımda da o zaman Villa Rosita serimiz vardı. Villa Rosita'nın e, bir paketi vardı. E, işinin bitmesini bekledim, kahvemi içtim. Sonra tanıştık, sohbet ettik. Ben çok alçak gönüllü biri olduğunu sosyal medyada zaten düzenli olarak paylaşımlarından görüyordum, hissediyordum ama çok daha ötesindeymiş. Çok ilgili bir şekilde sohbet etti, anlattı, tadımla ilgili bilgiler verdi, neyin üzerine çalıştıklarını, yeni kahvenin detaylarından bahsetti. Sonra ben de orada bir kahve satın almıştım. Satın aldığın kahveye bakabilir miyim dedi. Evet dedim, çevirdim. Bir e, farklı bir kahveyi de aldım. Ben size dedi başka bir kahve hediye etmek isterim dedi. Gitti bir tane Karagoto getirdi. Hah dedim, hikaye oturdu artık. Kahvenin hikayesi çıkmış oldu. Sağ olsun güzel bir kahve hediye etti. Sohbeti tamamladık. Sonrasında kibar bir şekilde bu kahveyi de ben bir tadım yaparım. Sonrasında yine görüşlerimi paylaşırım. Çok sevdiğim bir yerdir. E, bu kahvenin üreticisini de yakından tanırım diye de bahsetti. Biz orada vedalaştık. Sonrasında ben aynı dönemde bu Fauske'nin eğitimleriyle ilgili orada olduğum için e, ertesi günü tekrardan aklımda da böyle bir e, hep Tim'in yaptıkları, söyledikleri, anlattıkları üzerine düşünüyorum. O gün aslında hangi kahve olur, nasıl olur bilmem ama koleksiyon içerisinde bir Tim kahvesi olsa güzel olur derken gittik eğitim almaya. Eğitim alırken e, Fauske'yi açtık. Menüler içerisinde Tim Wendelboe'nin kahveleri de var. E, baktım orada güzel bir Kenya Karagoto'nun da reçetesi, kavurma reçetesi. Hemen aklıma geldi. Ertesi günü birkaç günlük gitmiştim. Eğitimler bitince tekrardan atladım. Tim'in yanına gittim. Dedim ki böyle böyle bir proje yapsak beraber. Sen buradan e, reçetenin düğmesine bassan, oradan Fauske'ye yüklense, biz orada kavursak, dağıtsak falan. Tabii ben işi çok fantazi tarafı da değerlendiriyorum. O dedi ki biz benzerini dedi Kolombiya'daki bahçemle çalışırken yaptık. Bu dedi o şekilde çalışmıyor. Çünkü dedi bulunduğunuz yerin rakımı, bulunduğunuz yerdeki elektriğin e, frekansına varıncaya kadar pek çok şey bu tarz kavurucularda final sonuçları etkiliyor. Bir de ben bugüne kadar hiçbir kahvemi kendim tatmadan satışa koymadım dedi. Çok bana çok güzel geldi. Yani Bir kere her şeyden önce çok etik bir davranış biçimi. Çünkü e, dükkanda da dikkatimi çekmişti. Düşünün, paket paket kahve satılıyor. Bir de kenarda e, test, tester paketler var. Tester paketleri sorduğumda oradaki bardaki arkadaşa, bunlar dedi Tim'in kendi kalite standartları içerisinde istediği seviyeye ulaşmamış kahveler. Bunları kiloluk paketlere koyuyoruz. Çok ciddi bir indirimle de satıyoruz. Sadece de barda satıyoruz. Buraya gelenler alabiliyorlar dedi. İnternet üzerinden de erişilebilir kahveler değiller. Peki dedim çok mu farklı yani, yanıyor mu, ne oluyor? Yo yo dedi. Yani bizler ayırt edemiyoruz dedi. Ama Tim bir şekilde o kahvede aradığı bir şeyi bulamadığı zaman onları buraya tester bara aktarır. Burada kiloluk olarak satılır. Özel bir indirimle satışa çıkar dedi. Hakikaten konuyu çok ciddi, detaylı şekilde ele alıyorlar. Özellikle Karagoto'yu deneyen arkadaşlar da zaten fark etmişlerdir. Nordic'te çok açık kavrum geleneği var. O açık kavrum geleneği farklı tatları ön plana çıkartmak, biraz daha böyle asiditeyi parlatmak üzerine yoğunlaşan bir teknik. Ve bence çok güzel çalışıyor. Ben çok keyifle tüketiyorum. Bu kahvenin de genel şu ana kadar e, satışa çıkalı yaklaşık dört beş günlük bir süre oldu bu videoyu çekerken. Bu dönem içerisinde aldığımız tepkiler de bu anlamda çok pozitif. Tabii biraz benim için hayal kırıklığı olmuştu kahveyi kavuramayacak olmak. E, ama Tim dedi ki böyle bir iş birlikteliği olursa bu kahve kutusunun içine biz de girmek isteriz dedi. Bilmiyorum daha önce böyle iş birliktelikleri yaptılar mı veya bir ticari markayla beraber böyle bir çalışma içinde oldular mı? Bu teklif benim çok hoşuma gitti. Ve biz hemen o dönemde planladığımız kahvenin hemen ardından Geisha Passiflora'nın arkasından Tim'le birlikte böyle bir çalışma içerisine girelim istedik. Süreçte güzel evrildi. Devamında e, sağ olsun kahveyi tek batch olarak tek seferde kavurup yine tadımlarını yaptıktan sonra tamam Haşim artık bu kahveler size yola çıkmaya hazır diye bir video eşliğinde paylaştık ki biz o videoyu Instagram hesaplarımızdan da paylaşmıştık e, hikayeler kısmında. E, genel hatlarıyla şunu gözlemledim. Yani yalnızca Tim özelinde değil ama Oslo'daki kavurucuların genelinde çok ciddi bir e, kalite odaklılık var. Kahvelere mükemmel derecede yansıyor. Bir kere kendilerini tatmin etmeyen kahveleri raflarına koymuyorlar. Bu çok güzel bir şey. Bu ülkemizde böyledir değildir, o çok ayrı bir tartışma. Ama e, bir noktada şunu fark ettim. Ticari kaygılardan uzak bu işleri yapıyor olmanın verdiği bir rahatlık da var. Yani o ticari baskıyı hissetmiyorsunuz adamların üzerinde. Neticede bir raf fiyatı belirliyorlar. Rafa koyuyorlar ürünleri ve satışa çıkarıyorlar. Tim'i özel kılan iki şey benim için. Birincisi e, halen daha bu kadar yıl geçmesine rağmen bu işler üzerinden, işte Dünya Barista Şampiyonluğu'nun, Nordik Kavurma Şampiyonluklarının üzerinden bunca yıl geçmesine rağmen hala dükkanda en çok çalışan adam fiziki olarak. Paketlemede de görebiliyorsunuz. Tadım tarafında zaten doğrudan e, işin içinde. Orada işi bitiyor, barın arkasına geçiyor. Bu çok hoş bir yaklaşım. E, alçak gönüllülüğün beraberinde gelen bir şey olduğuna inanıyorum. Hiçbir zaman Tim erişilemez, ulaşılamaz bir insan değil. Benzer kalitenin belki bir klas altında olan insanlar bile belli randevularla erişebildiğiniz, yazışmalara cevap alamadığınız kişiler olurken Tim'de kesinlikle bu yok. Bir diğer konu, Tim çok fazla e, kendi başarısından önce buradaki ekibin başarısına odaklanmış bir insan. Oradaki ekibi çok çok iyi yetiştiriyor ve pek çok şeyde de öncü oluyor. Mesela hiç bilmiyordum oraya gidene kadar. Aeropress yarışmalarını dünyada ilk düzenleyen, ilk bunlara ev sahipliği yapan kişi de Tim. Benzer şekilde şimdi takip ediyorsunuzdur sosyal medyada. Kolombiya'da bir bahçe e, satın aldı. Yıllardır orada bir e, biyolojik tarım üzerine çalışıyor ki biyolojik tarım bundan on yıl sonra oturup e, okuduğumuzda Tim'in ismini çok daha fazla duyacağımız bir şey. Yani ne, nasıl bugün geishalar çok meşhur, yarın öbür gün biyolojik tarımın üretim sonucu olarak çıkan kahveler de bu anlamda çok çok meşhur olacaklar. Ben bundan eminim. Burada da Tim'i çok daha fazla duyacağız. Güzel bir seyahat oldu, güzel bir tanışma oldu. Ufak tefek notlar da almaya çalıştım oradaki ziyaretten hatıra olması için. Sonrasında e, tekrar sözleşip yeni seride görüşmek üzere deyip e, konuyu neticelendirmiştik. Bu da böyle bir hatıram. Umarım sizler de bu kahveyi beğenmişsinizdir, zevkle tüketmişsinizdir. Hepinize çok teşekkür ediyorum.